Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman telefonda İdris ile konuşacak. Bunun nedeni İdris ve Nana'nın yeni planı olacak. İdris Nana'ya telefon etti ve hemen konuşmaları gerektiğini söyledi. Nana İdris ile konuşmaya gidecek. Nana Yaman'ı öldüremediği için İdris aslında Nana'ya çok kızgın. Ama Nana kimseyi öldüremeyeceğini söyleyerek bir plan yapmaları gerektiğinden bahsedecek. İdris bu planı beğenmese de İdris'in Nana'ya şimdilik ihtiyacı var. İdris Nana'ya Yaman'ın kimseye güvenmeyeceğini söyleyecek. İdris Nana'ya ayrıca merak etmemesini, bu konuyu kendisinin halledeceğinden de bahsedecek. Nana konağa gittiğinde Yaman Nana'ya bir daha kimseye haber vermeden dışarı çıkmayacağını söyleyecek. Nana İdris'in gerçek yüzünü görsün. Yaman İdris'in sonunu artık getirsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Seyrimizin kanı yerde kalmasın. Yusuf Nana'nın gece Yaman'ın odasından çıktığını söyledi. Nana bunu duyunca oldukça rahat davrandı çünkü Nana'nın yalanı hazır. Nana Yaman'ın odasına girdiğini kabul edecek. Nana daha önce kırdığı hesap makinesinin yenisini Yaman'ın masasına koymak için girdiğini söyleyecek. Yaman Nana'ya güvenmiyor. Yaman bir şey öğrenmek için dışarı çıkacak. Yaman konağa tekrar dönecek ve Nana'nın çalan telefonuna da gerçekten bakacak. Nana'yı arayan kişinin Nana'nın arkadaşı Pınar olduğu ortaya çıkacak. Ama hemen ardından Yaman'ı İdris gerçekten arayacak. İdris Yaman'a Tolga'yı yakaladığını bildiğini söyleyecek. Hadsiz İdris bir de Yaman'a Aziz'in intikamını er ya da geç alacağını da söyleyecek. Bu şekilde İdris Nana'nın üzerindeki şüpheyi ortadan kaldırmak isteyecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.